Evet canlarım, hepinize merhabalar. Gelinimin bana hediyesi. Harika oldu.
Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum. Yasemin'imin hediyesi. Çok güzel oldu.
Sen boncuklu boncuklu seviyorsun ya.
Ben boncuklu seviyorum. Çok güzel oldu. Sağ ol. Teşekkür ederim kızım.
Güle güle kullan anne.
Teşekkür ederim. Melek geldi.
Benim çocuğum nefes alamıyor.
Evet, Yasemin hemen dolma sardı. Dolmayı hazırladı.
Ben onu yapmıştır, onu başka bir şey verir.
Pişirdi.
Ne yapıyor?
Aha.
Ben salladım. Biraz Melek.
Yaylalarda yürüsün. Ne seviyorsun ne ne?
Tamam.
Evet, evet, evet.
Hmm. Dolmaya bayılıyorum. Harika olmuş.
Güzel.
Evet, Elif, Elif. Suyumuz, suyumuz da geldi.
Ne yapıyor? Bana mı sesleniyor?
Elif suyumuz da geldi dedim.
Hı.
He. Sercan da çayları koydu.
Evet, suyumuz da geldi sandım ben.
Elif, Elif suyumuz.
Ay, dilimiz dönmüyor.
Yasemin dedi yemek hazırlayayım. Ben dedim hayır, bu tür şey. Böyle çay türü şey yiyelim böyle. Pasta da var çünkü.
Bol sirkeli bu anne.
Evet, o salata da çok güzel olmuş.
Bu da çok güzel.
Sercan, ha ondan ben fazla almışım. Birini size vereceğim. Unutmuşum bak.
Ne?
Ya unuttum bak, pancarı fazla almışım.
He,
Ben yanlış almışım. Özgür'e şey alacaktım güya. Öbür pezik pancarıymış o, yanlış anlamışım.
anladım.
Bundan fazla. Ben onu zaten doğrusu yapan yok.
Ee,
Birini sana veririm, yarın ver.
Biz bunu
evet, tereyağlı harika bu da.
Evet kızım bak, makarna niyetine arıyordun ha, işte o da var.
Ay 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 ay. Tamam, bu da tamam. Bu da korktuğum gibi geçmedi.
Emir Paşa'ya banyo yaptırdık az önce de. Niye böyle yapayım? Evet canlarım. Gün aydın oldu, tünaydın oldu. Evet. Sen burada ne yapıyorsun kızım?
<laughs> Emir'in şeyi, malzemeleri.
He, mamaları şeyleri onları kaynatıyorsun.
Sabahları onları kaynatıyorum ilk önce. Ya bak emmiyor diyorlar ya, dört çeşit emzik var, görüyor musun anne? Bak onu bile emmiyor, beni bırak. Yani o canının istemediği hiçbir şeyi yapmıyor.
Evet. Emmiyor, yok yok ben bileyim.
Benim elimde olan bir şey değil yani. Ben çok çabalıyorum ama olmuyor.
Sen onu kafana takıp durma değil. Ben biliyorum.
Olmayınca da olmuyor bir şey. Bunları deterjan vurmuyoruz ya, o yüzden kaynatıyoruz.
He, kaynatıyorsun.
Mikrobu kırılsın diye.
Şimdi hemen biraz patates atalım. Değil mi dedim. Dükkanı birine bırakırsan hemen kaçarım dedi.
He, evet burada da e, şeyi yapacağız. Biber, köy biberi.
Evet, komşum getirmiş sağ olsun, Allah razı olsun.
Ee, sağ olsun. Ee, şey hamur almaya gitti. Ee, hamur aldı geldi. Şimdi hamurdan da pişi yapacağız. Yasemin'in hoşuna gitmiş.
Evet, bizim Ankara'daki hamurlar böyle ekşi mayalı, ekşi ekşi oluyor. Yani bir de çok sert oluyor, yenmiyor pişi olunca ekmek hamuru.
He.
O gün senin orada yiyince şaşırdım. Ben hiç fırından hamur almıyordum.
He.
Orada bir iki kere denemiştik çünkü. Buradaki evde yapma gibi daha güzel hatta.
He.
Ee, bayağı hoşuma gitti. Şunu alayım ben. Nasıl olayım?
Yasemin'imin ellerine sağlık. Şap şup şap şup yaptı. Hemen anında.
Dursun. Akşama Sercan'a da yaparız.
Hı hı. Av, av geri mi gitmiş kızım? Kızım av, he he tava geri götürmüş onu.
Şu vardı ya. Bak şunun altına bir şey sereyim yoksa tezgahta iz yapıyor.
Evet ben tezgahta yapmış. Ben tava şey yaptırmış.
Mermer olsa yapmaz da mermer değil ya bunlar. Her şey oldu, patates hala kızarmadı, farkında mısın?
Evet. <laughs> Bunun altına taş atılmış diye.
<laughs> Onu büyüğe çekelim bari şuraya.
<laughs>
Onu da biberin yanına alacağım.
Evet canlarım, gün aydın oldu. Kahvaltımızı buraya hazırladık. Kahvaltı yapacağız kendi başımıza böyle.
Emir Bey bizi uyandırdı. Kahvaltıyı beklemeden kendi uyudu.
Hmm, bu yumuşak olmuş, öbürü kıtırdı.
Fırından fırına değişiyor demek ki.
Hmm.
İyi mi bu da?
Bu da iyi. Öbürü kıtırdı.
Ben patatesi alıp geliyorum. Ay. Başım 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 başım.
Ben evdeki de daha şey gibi, nar gibi kızarmıştı dediler. Bu ben evde kıtırdı. Fırından fırına, hamurdan hamura değişiyor. Sevcan abi alıp gelmişti. O, o tarafın fırınından getirmişti.
Kızım bugün pazartesi değil mi?
Hı hı, pazartesi anne.
Ha o karşıya niye şeyler gelmemiş?
Onlar sabah çok erken geliyor gidiyor ya.
Ha. Şeyler, köy kadınları geliyordu da şey, şey yapıyor ya.
Gelmiştir kesin.
Buyurun dostlar, buyurun.
Hiçbir şey olmazsa kabak falan getiriyorlar.
Halil İbrahim sofrasına.
Karalahana getiriyorlar.
He.
Getiriyorlar yani.
Harika bak sofra bak şimdi. Bak.
Anne şunu neye hevesleniyordum sen derken?
Balık, balık gibi, balık gibi.
Fasulyeyi her elime attığımda aklıma hemen o geliyor. Annem yaparken böyle balık gibi balık gibi diye alıyor, seviyor ya.
Evet canlarım, Yasemin neden göstermiyorum? Ee, saçı açık çünkü evde rahat etsin.
Saçım açık.
O yüzden.
Beni gördükçe daha çok kötü yorum yazıyorlar. Ben de çıkmıyorum.
Ya kötü yorum yaz, yazmışlar. Arkadaş yorumlara ben bakamadım. Hangi videoya yazmışlar onu? Dün akşamki mi?
Buna, öbürüne, ikisine de ikisine karışık gidiyorlar.
Arkadaş ne istiyorlar bu? Fidan boylu, fidan gibi. Zayıf, e, ne dermiş? Sumo güreşçisi mi?
Sumo güreşçisi.
Sumo güreşçisi gibi dermiş.
Ben çocuk bakamazmışım. Aç bırakırmışım.
Onlar mı bakıyormuş?
Maya, e, mamayı dayıyormuşum.
Mamayı dayıyormuş. Çocuk emmeyince hanginizin başına gelmedi bu?
Kadergil'in oraya da iş var diye gitmemişim.
Bak. Bunlar nasıl bir insanlar ben bilmiyorum ya.
Beni kırmaya çalışıyorlar da ben onları gale almıyorum artık.
Gari kıramazsınız. Bak benim gelinimi kıramazsınız. Siz sadece bir kere yazarsınız, oradan çekip gidersiniz. Çünkü çekip gidersiniz nereye? Böcek gibi ezerim ben. Ben...
Onlar kendi ailesinde, evinde huzurlu, mutlu olsa başka insanlara bu kadar kusur bulmazlar. Demek ki mutsuzlar hayatlarında. O yüzden sağa sola saldırıyorlar. Ben mutluyum elhamdülillah. O yüzden saldıracak bir şeyim yok benim.
Evet senin bir şeyin yok. Hele de doğumdan sonra ne kadar güzelleşti. Güzelliğini çekemiyorlar kızım.
Ya herkese Allah yaratıyor.
Güzelliğini. Ya şimdi bak canlarım, sözüm sizlere değil.
Güzellik, çirkinlik göreceli.
Çekemiyorlar derken üzerinize alınmayın.
Evet.
Bak bu kelimeyi diyene diyoruz. İlla oradan üzerine alınan oluyor. Üzerinize alınmayın. Siz böyle çekemezlik ya da art niyetlilik yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. O art niyetlilik yapana söylüyorum ben.
Beni görünce kardeşi gibi seven de sevinen de var.
<laughs> Evet.
Düşman gibi görüp top atan da var.
Aynen. Neyse kahvaltımızı yapalım da az I Q'lerimiz biraz yerine gelsin benim I Q'm. Çünkü ben yemek yemezsem beynim yerine gelmeyi konuşuruz. Hadi konuşuruz sonra.
İyi, hamurun tadı güzel.
Şu anda dışarı çıkacağız.
Annem, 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 annesinin bal oğlusu. Bal, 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 bal. Aferin benim oğluma. Bir saatte hazırlanıyor ancak. Annesi on dakika sürmüyor. Bu erkek bir saat sürüyor.
Evet, arabası da hazır.
Zıvırı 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 hiç bitmiyor bunun.
Meleğin oraya geçeceğiz, annemin oraya geçeceğiz.
Tamam paşam. Tamam paşam, paşam.
Bu paşanın hazır olması bitmiyor. Bu burada dursun. Ben
Sen minik tavşan, evet.
koşun paşam. Koşun paşam. Ihlık yok, ıhlık yok.
Arabayı tek başına indirdi. Önce beni indirdi be bebekle. Ben burada bekledim. Ondan sonra kendi arabayı indirdi. Sonra arabaya koyuyor.
Hadi gidelim anne.
Haydi, haydi. Yani benim gelinime bir de şey gibi diyorlar. Benim gelinim görmüyor musun ne kadar şey oldu. Yani benim gelinim o kadar e, hem boylu poslu hem de o kadar dur. Ha bu şeyin arkana şeye sürmüşsün biraz.
Neye?
Ha tamam.
Asansöre zor sığdım bununla.
Tamam he. Görmüyor musun fiziğini benim gelinin?
Mankenlik ajansına kaydolacak halim yok ya, ben yeni doğum yaptım.
Yeni doğum yapmış bir kadın.
Ben halimden memnunum vallahi, anlamadım.
Yani tutmuşlar yazmışlar oraya şey sumo güreşçisi gibi. Benim gelinim e, bana iyisi de bana kötüsü de bana. Benim Sercan'ıma iyisi de ona kötüsü de ona. Bak benim gelinim şu anda şey gibi. Manken gibi. Görmüyor musunuz? Canlarım o diyenlere diyorum. Çok kızıyorum o diyenlere. Ne alıp veremediği var. Çocuğumun bir tane çocuğu var.
Sercan halinden memnun. Onlar anca amel defterini doldursunlar.
Evet. Evet evet. Amel defterini doldursunlar onlar. Ben Sercan'ım halinden memnun. Ben de memnunum. Evet.
Bir saniye yapsın.
Bir Esra ne yapsın?
Ne yapsın lan?
Bir Cihan abi ne yapsın?
Misafirler gitti.
Kediler nerede? Ya ben çocuk bendeydi de.
Bunlar Danimarkalı.
Samsun'dan gelmişler.
Samsun'a gelmişler. Görmek istedim. Benim bağlama izlermiş. Bunları izlermiş, sizi izlermiş.
He. Ee, işte anne şeye gitmişti az.
Ha.
Simit falan almaya gitmişti.
Doğrudur.
Çocuk bendeydi, gelemedi.
O da gelmeyecek herhalde. Varayım gideyim. Tamam dedi.
He.
Öyle. Ne aldın?
Çocuk yok, çocuk gitti.
Ezme mi aldın? Ne aldın?
Yok dayı şey, annemin şekeri düşerse diye kahvaltıdan kalanları getirdi.
Bak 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 bak. Abi ekmek.
Sercan simitinin birini aldı yalnız.
Ulan bu ne bu?
Poşeti de yırttı.
Annemin <laughs> şekeri düşerse diye. Yiyin yiyin.
He?
Yiyin yiyin.
Yiyecek de nasıl yiyecek ya?
Aa, şu patatesini de buzluğa atalım.
Simidimi bağ bırakın da. Ha onları yiyin.
Ha, ha.
He.
Anne dondurucuya atıyorum.
Gelin sen mi yaptın bunu?
He. He.
Hmm.
Benim haberim bile yok. Annemin şekeri düşer diye bunları getirmiş.
Ben geliyorum anne hemen.
<laughs> Tamam. Annemin şekeri düşer diye bunları getirmiş. Benim haberim bile yok. Ben ha burada çıkardığında gördüm.
Yine gelin olacak.
He, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Diyecek olduğum bacım. Niye böyle benim e, insanın ailesiyle niye uğraşılır? Niye uğraşıyorlar?
Doğru.
Çocuk yani ya ben şimdi her zaman iç, e, izah etmek zorunda değilim.
Doğru doğru.
Ama onları her zaman gömmek zorundayım. Çünkü onları hemen e, böcek gibi eziyorum. Yani engele gönderiyorum. Gördüğümü. Mod, mod olanlar böyle yazıları lütfen bakın da gönderin yani.
Oo.
Neyse ben sizleri öpüyorum canlarım. Videosuz kaldı. Ee, videosuz kaldınız. <laughs> Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Akşama yeniden ee, görüşmek üzere diyorum. Belki bir ara canlı yaparız. Hadi öptüm sizleri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın şimdi.